Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Erol Alagül. Bugün sizlere BİM mağazasında satışa çıkacak olan, bu cuma satışa çıkacak olan Alfa Romeo R bir elektrikli bisiklet ve Alfa Romeo R iki bu elektrikli bisikleti tanıtacağım ve bütün ayrıntılarını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu bisikletle ilgili gerçekten çok fazla sorular geliyor. Zaten son dönemlerde BİM mağazasına, BİM alışveriş mağazasına birçok elektrikli bisikletler geldi ve bunlarla ilgili birçok paylaşımlar yaptık. Bazı videolarımız bisikletlerle oldu, bazı videolarımız da bu şekilde ekran görüntüleriyle oldu arkadaşlar. Şimdi bu bisiklet elimizde yok. Maalesef yirmi birinde, yirmi bir Temmuz Cuma günü BİM'e gelecek. Ama bisikletin ben resmini bu şekilde buldum görmüş olduğunuz gibi. Bu resimler üzerinden sizlere ayrıntılı her şeyini anlatacağım. Bütün özelliklerinden bahsedeceğim. Ayrıca diğer bisikletlerle benzer özelliklerini göstereceğim. Taksit seçeneklerini söyleyeceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi T N T on, T N T on beş, e, Jeep T N T otuz beş bu modellerle birbirine benzerliklerini göstereceğim. Ve size ayrıntılı bilgiler paylaşacağım arkadaşlar. Bisikleti aldığınızda ne yapmanız gerekiyor? E, garantisini nasıl başlatacaksınız? Ve e, bunlarla ilgili ayrıntılı tüm detayları bu videom içerisinde bulabileceksiniz arkadaşlar. O yüzden videomu sonuna kadar izleyin. Tüm ayrıntılara vakıf olun ve almak isterseniz de BİM mağazasından alabilirsiniz. Ben size özelliklerini bahsettikten sonra zaten kafanızda e, şekillenecek alıp almama konusu. Karar size kalacak arkadaşlar. Ben şimdi öncelikle Alfa Romeo R birden başlamak istiyorum. Şimdi Alfa Romeo R bir arkadaşlar iki versiyon zaten. Biri ince tekerlekli versiyon, diğeri de kalın tekerlekli versiyon. Hem ince tekerlek, kalın tekerlek arasındaki farkları hemen bahsetmek istiyorum e, öncelikle. Şimdi ince tekerlekli versiyonlar normal sürüşe daha uygundur arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ince teker olduğu için e, sürtünmesi az ve hafif olacaktır. O yüzden de yolda e, giderken sizi fazla zorlamayacaktır. Daha rahat kullanım sağlayabileceksiniz. Elektriksiz kullanıma da uygundur. Elektrikli kullanımda da kilometreniz daha uzun olur. Kilometre demişken burada otuz beş kırk beş kilometre söylüyor. E, kırk beş kilometre yapmanız biraz zor. on amper bataryası var. O yüzden otuz altı volt on amper görmüş olduğunuz gibi. Ee, o yüzden bu otuz beş civarında gidebilir ince tekerlek olduğu için. Ama kırk beş kilometre civarında gideceğini düşünmüyorum. Ee, bisikletin diğer özelliklerine geçelim arkadaşlar. Kadro yapısı oval, görmüş olduğunuz gibi alüminyum kadro. Ee, ağırlığı yirmi yedi kilo civarında, yirmi beş yirmi yedi kilo civarında oluyor genelde bu bisikletler. Çelik jantı var görmüş olduğunuz gibi. Çelik jant. Görüntü olarak güzel, akort sorunu olmaz. Gayet kullanışlı ve iyidir arkadaşlar bu da. Ekranımız S V sekiz yüz altmış altı ki ben bu ekranla ilgili daha önceden paylaşımlar yapmıştım. Tüm ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz bisikletin. Ee, isterseniz hız kademesini arttırabiliyorsunuz, kilometreyi görebiliyorsunuz. Ee, hız limitini de kaldırabiliyorsunuz bu arada arkadaşlar. Hem R bir modeli için hem de R iki modeli için. Onu söyleyeyim. Ee, ince tekerlekli versiyonlar düz yola çok uygundur arkadaşlar. Ama kötü yollarda, e, biraz konfordan eksik kalabilir. Onu söylemek istiyorum. Çünkü önde amortisör yok görmüş olduğunuz gibi. Ön maşada amortisörümüz yok. R iki modeline bakalım. Görmüş olduğunuz gibi önde amortisör var. Ayrıca kalın tekerlekli bisiklet. Kalın tekerlek olduğu için yere daha sağlam yapışır. Kötü yollardan geçerken, e, o rahatsızlığı, hissiyatsızlığı kaybedersiniz. Yani rahat gidersiniz arkadaşlar. Aralarındaki fark bu. Yani kalın tekerlek mi ince tekerlek mi derseniz, bana soracak olursanız ben kalın tekerlekli versiyonu tercih ederim. Çünkü hem konfor olarak daha güzel, hem lastik olarak daha ebatlı, e, göz, ayrıca sürüş performansı da daha iyi. Ama dezavantajı nedir? Biraz daha ağır diğer modele göre. Aralarında üç dört kilo beş kilo fark olabilir. E, ve, e, sürüş olarak da kilometre bakımından biraz daha az gidebilirsiniz. Çünkü bu da otuz altı volt on amper görmüş olduğunuz gibi. Bataryamız otuz altı volt on amper. Yani her ikisi de otuz altı volt on amper. Birisi daha ağır ve kalın tekerlekli olduğu için diğerine göre daha az kilometre yaparsınız. Hız olarak fazla bir şey fark etmez arkadaşlar. Hız olarak aynı hızda gidersiniz. Normalde Türkiye standartlarında yirmi beş kilometre hız sınırı vardır. Bu bisikletlerde her ikisi de yirmi beş kilometre hız sınırıyla gelecek. Ancak ekran ayarlarından ikisi de L C D ekran, birisi renkli ekran arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu, bu ekran. Ee, diğeri renksiz S V sekiz yüz altmış altı ama aynı işlevi görüyor. Zaten bisikletin hemen hemen tüm özellikleri aynı arkadaşlar. Bir fark daha var. Birisinin bataryası kadronun içerisinde, görmüş olduğunuz gibi ortada, e, kadronun içerisinde arkadaşlar. Bunu çıkartarak evinizde şarj edebilme imkanınız var. Bir anahtar yardımıyla açıyorsunuz ve dışarıya çıkartarak evde de şarj edebiliyorsunuz. Bisikletin üstünde de şarj edebiliyorsunuz. Diğerinde ise batarya dışarıda, görmüş olduğunuz gibi. Bataryamız arka tarafta, dışarıda, ortada. Onu da yine çıkartabiliyorsunuz ve eve götürerek şarj edebiliyorsunuz. Yine bisiklet üzerinden de şarj etme imkanınız var arkadaşlar. Şöyle bakalım. E, fiyatlarımız on altı bin dokuz yüz doksan dokuz ve on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L. E, arada bin T L fark var. Yani aslında biraz daha fazla olması lazımdı. Bence ince tekerlekli versiyonun biraz daha uygun olması gerekiyordu. O yüzden ince tekerlekli versiyonu ben bu bisikletli için önermiyorum arkadaşlar. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. İnce tekerlek mi kalın tekerlek mi? Bana soracak olursanız kesinlikle burada fat bike tarzı kalın tekerlekli bisiklet çok daha iş görür diye düşünüyorum. Hem fiyat bakımından hem de e, konfor ve kullanım bakımından daha güzel olacaktır. on sekiz bin T L ücreti var. E, peşin fiyatına dokuz taksit seçenekleri var arkadaşlar. Bonus, World ve maksimuma dokuz taksit peşin fiyatına yapabiliyorsunuz. Bisiklete gelelim arkadaşlar. Kalın tekerlekliyi önerdik. Peki bu kalın tekerlekli nasıldır? Gerçekten güzel arkadaşlar. Selesi konfor bir sele geliyor. Görmüş olduğunuz gibi.
Kadrosu alüminyum kadro, gerçekten güzel. Alfa Romeo F bir Team yazıyor görmüş olduğunuz gibi. Burada batarya içeride saklı. Yağmurdan, sudan, kirden e, uzak tutabilirsiniz. Yağmurda düşünmezsiniz. Yani bataryaya acaba su kaçar mı kaçmaz mı diye düşünmezsiniz. Lastiklerimiz Kenda geliyor. Kenda güzel bir lastik. X S yirmi beşte de bu lastik gelmişti. Benim hoşuma giden iri ve güzel bir lastik arkadaşlar. Ee, yine çamurlukları e, plastik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yağmurdan sudan korur. Ön tarafımızda far var. Görünmüyor ama mercek bir far. Akşamları idare eder, kullanımı sağlıyor. Herkes bana şunu soruyor. El gazı takabilir miyiz? Evet arkadaşlar, bu iki modele de el gazı takabiliyorsunuz. Nereden takabiliyorsunuz? Hemen göstereyim. Şu ön tarafta görmüş olduğunuz gibi burada boşta bir tane soket var arkadaşlar. Bu soket yardımıyla e, gaz kolu takabiliyorsunuz. Biz sizlere gaz kolu da temin edebiliriz. İsterseniz e, bana ulaşın. Bu gaz kollarından, parmak tipi gaz kollarından size gönderim sağlarız. Ve bu bisikletleri motor gibi de kullanabilirsiniz. Buraya gelmişken bunu da söylemek istiyorum. Buraya çok dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bu bisikletler motosiklet gibi hareket etmiyor. Herkes buna yanılgıya düşüyor. Herkes zannediyor ki gaza basacağız, kendi kendine gidecek. Öyle değil arkadaşlar. Bu sistemler pedalik sistemler. Pedal çevirdikçe pedalın göbeğinde bir pedal sensörü var. Motora sinyal gönderiyor ve motor o şekilde devreye giriyor arkadaşlar. Motor devreye girdikten sonra siz de rahat bir şekilde kullanım sağlıyorsunuz ve devamlı yokuş aşağı gider gibi bu bisikleti kullanıyorsunuz. Ee, ama el gazı takarsanız, el gazı taktıktan sonra da motor gibi hareket edebilirsiniz. Bununla ilgili benim videom var. Ee, önceki videolarıma bakın. Direkt bisiklet üzerinden tanıtım yapıyorum ve gösteriyorum bu özelliği. Çok rahat, çok kullanışlı oluyor arkadaşlar. Şimdi bu bisikletin benzer diğer bisikletlere bakalım arkadaşlar. Daha önceden R K S'nin T N T on modeli görmüş olduğunuz gibi yine kadronun içerisinde saklı batarya, e, yine amortisörü, kadro yapısı, her şeyi birebir aynı. Sadece isim olarak Alfa Romeo kullanmışlar. Alfa Romeo'nun isim hakkını kullanmış arkadaşlar R K S burada. Ee, ekstradan ücret vererek isimlerini değiştiriyorlar. Farklı farklı çıkartıyorlar. Yoksa gövde yapısı, lastikler, amortisörü, ekran özellikleri ve diğer tüm her şey e, eski versiyonlarıyla birebir aynı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi T N T on, T N T on beş, e, Jeep T N T otuz beş ekranına kadar aynı arkadaşlar, görüyorsunuz. T N T otuz beşin ekranıyla Ee, yine Alfa Romeo'nun ekranı arkadaşlar birebir aynı. Burada da zaten görüyorsunuz ekranını. L C D ekran, renkli ekran birebir aynı arkadaşlar. Ayrıca yine ince tekerlekli versiyonu da bir önceki satıştaki B N beş Pro modeliyle neredeyse aynı. Hiçbir fark yok. Görsel olarak biraz farklar var ama yani kullanım ve görüntü olarak hemen hemen aynı. Hiçbir fark yok. Ekranına kadar aynı arkadaşlar. Sadece Alfa Romeo olduğu için fiyatı biraz pahalı tutmuşlar. Onu söylemek istiyorum.
Burada arkadaşlar bisiklet alacaksanız bana soracak olursanız kalın tekerlekli versiyonu tercih edin. Peki bisiklet almaya karar verdiniz, ne yapacaksınız? BİM mağazalarında e, genelde stokları az geliyor. O yüzden bir gün öncesinde giderek BİM mağazasında sorun. Hangi BİM mağazasında varsa bir gün sonra erkenden giderek bu bisikletleri alabilirsiniz arkadaşlar. Bisikleti aldıktan sonra ne yapmamız gerekiyor? Alfa Romeo dedik ki e, R K S'nin ürünü. O zaman R K S servisine gideceksiniz. R K S servisinde bisikletin kutu açılımını yaptırarak garantiyi başlattıracaksınız ve bisikleti kullanmaya başlayacaksınız arkadaşlar. Adınıza iki yıl garantili oluyor. iki yıl derken arkadaşlar bataryalarımızdan bahsetmek istiyorum. Bataryalarda bir yanılgı var. Bataryalar altı ay garantili arkadaşlar. iki yıl değil. Bataryalara altı ay garanti veriyorlar. Ee, diğer parçalar iki yıl garantili diyor. Ama bu bisikletleri alacaklara özellikle şunu belirtmek istiyorum. iki yıl garanti veriliyor diye iki yıl yani her şey garantili mi diye düşünmeyin. Yani hiçbir şey neredeyse garantiye girmiyor. Batarya arızası olursa ilk aşamada e, bataryayı yapabiliyorlar. Ancak üç ay dört ay süre gibi uzun süreli zamanlara alabiliyor. Servis ağı maalesef çok iyi değil. Ama tabii ki de bisikletlerin hepsi arızalı gelmiyor. Onu da söylemek istiyorum. Ağırlıklarından da bahsetmek istiyorum bu arada arkadaşlar. Bu kalın tekerlekli bisikletin e, azami taşıma kapasitesi yüz otuz altı kilo. yüz otuz altı kiloya kadar taşıyabilir. E, ince tekerlekli versiyonda yine yüz yirmi yüz yirmi beş kiloya kadar taşıyabilir. Alüminyum kadrodur. Normalde yüz elli kiloya kadar taşır alüminyum altmış altmış bir e, versiyonları. Ancak tabii ki de bisikletin kendi ağırlıkları da var. Bunları da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bisiklet afişimiz bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi bisikleti aldıktan sonra götürüyorsunuz. E, servisten garantisini başlatıyorsunuz. Standart özelliklere sahip her iki modelde. Şu an piyasadaki bisikletlerin hemen hemen hepsi on amper batarya gücüne sahip. otuz altı volt on amper batarya gücüne sahip. Bu otuz altı volt on amper size yirmi beş ile kırk kilometre arasında götürebilir. otuz beş kırk beş dediğine bakmayın. kırk beş kilometre çok zor yaparsınız. Ama kilometreyi uzatmak mı istiyorsunuz? Daha uzun kilometre mi yapmak istiyorsunuz? O zaman bizler yedek bataryalar da yapıyoruz. Yedek bataryayla ilgili birçok videom var. Deneme test sürüşüm var. Ee, ekstradan bu yedek bataryayı tanıtabiliyorum. Ee, yani batarya yaparak, ekstradan batarya yaparak kilometrelerinizi arkadaşlar yüz kilometreye kadar uzatabiliyorsunuz. Uzun kullanım sağlayabiliyorsunuz. Turlara gidebilirsiniz. Ee, yolda kalmazsınız. Onun için yedek batarya kesinlikle öneriyorum bu tarz bisikletlere. Bunu da söyledikten sonra motor gücüne geçmek istiyorum. Motor gücüyle ilgili de bir iki şey söyleyeceğim. Motor arkadaşlar iki yüz elli watt motor. R K S'nin iki yüz elli watt standart motoru arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Her ikisinde de aynı motor kullanılmış. yirmi beş kilometre hız sınırı var. Ee, hız sınırı arkadaşlar Türkiye standartlarında yasal sınır olduğu için verilen bir sınır yirmi beş kilometre. Yoksa bu bisikletler iki yüz elli watt motor gücüyle E, otuz beş kilometre hıza kadar çıkabiliyor. otuz beş kilometre hıza kadar kullanım sağlayabiliyorsunuz. Ee, peki bunu şurada bana bu sorular da geliyor. Şimdi biz hız sınırını arttırdık. Motora herhangi bir zararı var mı? Ya da e, bir sorun çıkartır mı bize diye sorular geliyor. Burada arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Bisiklet elektronik bir alet. Arıza yapma ihtimali var. Ancak bu hız sınırını kaldırdığınız için yapmaz. Hız sınırı dediğim gibi sadece yasal bir sınırdır. O yüzden koyulmuştur. Yoksa motorun e, iki yüz elli watt motorun kapasitesi olan otuz beş kilometre hıza kadar çıkabilirsiniz. Her iki bisikletle de hız sınırını kaldırarak herhangi bir zararı yok. Bunu açık ve net söylüyorum. Ee, sadece eğer daha hızlı kullanırsanız bataryanız daha çabuk biter. Yani nasıl anlatayım? Normalde yirmi beş kilometre hızla giderken otuz beş kilometre gidecekseniz otuz beş kilometre hızla giderken de otuz kilometreye düşer. Yani arada beş kilometrelik falan bir fark olur. Bu da normaldir. Çünkü ne kadar hızlı giderseniz o kadar çok enerji sarf eder e, batarya ve biraz daha az gider normal gideceğiniz kilometreden. Tek şeyi bu. Yani bir zararı yok. Motora veya bataryaya bir zararı yok. Burayı anlatabildiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Bununla ilgili başka soracağınız sorular varsa bana açıklamalar kısmından sorabilirsiniz. E, hepsine cevap vermeye çalışırım. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. E, bisiklet güzel bisiklet. Özellikle Alfa Romeo R iki modeli hoşuma gitti. Bisikletin kendi resmini de buldum zaten. BİM mağazasında arkadaşlar rica ettim. Aldım bu bisikletin resimlerini. Görmüş olduğunuz gibi kadro olarak gerçekten güzel. Alfa Romeo F bir Team yazan R iki modeli. Bisiklet güzel arkadaşlar. Bu bisikleti alabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. İnce tekerlekli versiyonu almak size kalmış. Normal sürüşe uygun. Ben onu almak istiyorum diyorsanız onu alabilirsiniz. Ama benim tavsiyem kalın tekerlekli bu model gerçekten güzel. Fiyat olarak da zaten şu an piyasada standartlarda bu fiyatlardan gidiyor. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Ayrıca yorum ve beğeni yaparak da destekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.